Fatma geliyormuş. Tak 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 tak.
Keşke kıyma koymasaydınız ya Fatma Hanım.
Yağlama böyle yenir bu arada, bilginiz olsun da.
Ne koysaydın?
Bilmiyorum ki,
Nasıl yenir?
Bu böyle çatalın arasına
boş yani arası.
Hiç boş değil.
girer.
Üst kat dolu, alt taraflar azalıyor yavaş yavaş.
Şu şekilde yersiniz
Tamamen göz boyamayla alakalı bir
İşte şunu
normalde.
şey.
İspanya'da verin, hapse atarlar <laughs> vallahi, nasıl
Bence senin boş konuşmaların onlar.
Gelip bakabilirsiniz, buyurun.
yiyecek? Böyle tek tek yenir değil mi bu?
Buyurun.
Nedim Bey tapasa benzemez bu.
Evet, evet, evet.
Buyurun. Kıyma nerede? Fatma Hanım kıyma nerede?
Kayseri'mizi yağlama.
Bir tane biber parçası var.
Ya diplere in. Evet.
Buyurun.
Lütfen yağlama öyle olur ama.
Böyle yenir değil mi tek tek?
Vallahi öyle yenir. Aslında bravo Nedim Bey. Onu böyle kıvıracaksın aslında. Dolayacaksın çatalı.
Evet.
Şöyle dolanır.
Kıymalı olandan
Böyle
Evet.
bir tane yiyeyim bari.
Evet.
çözümlenir, yenir.
Zuhal Hanım şu şekilde normalde Kayseriler
Böyle ye.
Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum yemeden
çatalın arasına koyar. Böyle
Heh, evet
önce.
döndürür.
şimdi ben de onu göstereyim.
Tabii.
Bunu çevirdiğimiz anda arkadan yağların böyle foşur foşur akması lazım.
Böyle yer. Şu şekilde olması gerekiyor. Evet.
Mete bak biliyor ha.
Bir de böyle bir şey yemek getirildiği zaman ıslak mendil olmalı masada bence.
Ama ben öyle bir şey göremiyorum. Neden?
Elle yiyoruz ya.
Söyleyeceğim.
Bekliyorum.
Çok önemli bir şey bu.
Olabilir, olabilir.
Ben ıslak mendile
Bence gayet yağlı.
Yağ nerede hanımefendi?
çok önem veririm.
Tabakta yağ yok. Yani bunu
Daha iyi işte.
Çok yağlı yemeği.
çevirdiğim zaman da
Evet.
Adı yağlama mı?
adı yağlama olan bir yemeğin üstünden yoğurt akıyor şu anda. Sos yok, bir şey yok yani.
Yağlamayı unutmuş ya.
Sos yok, bir de pide çok kalın. Yani gitmiyor, gitmiyor.
Evet, lavaşlar kalın.
Pide gibi.
Üst katta kıyma var, alt katlar boş. Beğenmedim.
Saçmalamayın.
Ama
Evet evet,
İyice
tadına bakacağım.
boş.
bakarsanız.
Boş boş aynen.
Tadına bakacağım.
Bakın bir tane olması
Bakın yarısı yok. Yok.
Bence bakın.
gerektiği gibi olan bir tane var. Şurada ince.
Burada yok, kıyma yok. Pide.
Hayır, olması gereken bu.
En üst kat ya, olması gereken gibi olmaz.
Bakın.
Ha, sen hiç ömründe yağlama yedin mi acaba?
Yedim. Ben bütün her yeri gezip yemek yemeye gidiyorum. Benim böyle olduğuma bakmayın.
Aa!
Ben 170 kiloydum hanımefendi.
Ne?
Ben 170 kiloydum. Bütün her yeri gezip sadece yemek yemek için. Ben Kıbrıs'ta okuyordum.
Ayran isteyen var mı?
Uçak biletini Adana'dan alıyordum.
Aa, olur.
Aktarmalı yemek yiyip uçağa biniyordum.
170 kilo muydun?
Evet.
Mide ameliyatı mı oldun?
Mide ameliyatı oldum.
Kaç yıl evvel?
3 yıl oldu.
Uf, bayağı gitmiş.
Evet.
Şu an kaç kilosun?
78 falanım ama ameliyatla 65'e kadar düştüm.
Neredeyse 100 kilo gitmiş neredeyse.
Zuhal Hanım ben de mide ameliyatlıyım. <laughs>
Öyle mi? Kaç kilo verdin?
Ben de 38 kilo verdim. Bir sene oldu. Devam ediyor. Yavaş yavaş veriyorum hala.
Devam ediyor yavaş yavaş.
Yalnız bence sizde bir sıkıntı var. Çünkü ben 7 ayda 100 kilo verdim.
Evet.
Olabilir. Yani herkesin bünyesi aynı. Bu ameliyat olurken doktorunuzla görüştünüz değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Herkesin bünyesinin aynı
Siz alır mıydınız ayran?
Evet, görüştüm.
olmadığını.
Ben kola rica edebilirsem.
Ortalama bir sene içinde bütün kiloyu bütün hastalarım veriyor dedi.
Bence
Ve verdi bütün hastaları.
öyle mi? Tebrik ediyorum. O zaman demek ki benim doktorumla ilgili bir sorun var.
Bilmiyorum, doktoru da demeyelim de bence sizle ilgili bir sıkıntı var.
Yok öyle de demeyelim şimdi. Ayıp olur doktora da.
Tamam, benimle ilgili bu sizi alakadar eden bir durum değil. Bence bu konuya girmeyin. Olur mu?
Ha, hassassınız yani kilo konusunda.
Evet, hassasım. Sen de hassas mısın ki?
Doğru. Yo, ben hassas değildim.
Taraftan vereyim ben.
Siz de hassas mısınız ki ameliyat olmuşsunuz değil mi?
Yo, ben kimsenin lafına bakmıyordum. Ben hassas değildim. Ben sadece kıyafet falan alamıyordum. Teşekkür ederim.
Yani canı sıkıldı o yüzden.
Canımız sıkıldı aynen.
Bu çok güzel olmuş ama yemek zorunda değiliz değil mi?
Anlıyorum sizi.
Nasıl?
Yemek zorunda değiliz derken yeterince baktıysanız.
Paket yaptırırız dedim abi.
İki tane yani.
Yemekteyiz.
Ya tabii zaten bunun <laughs>
Ta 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 tam.
<laughs> Yani.
tamamını bitirmek mümkün değil.
Ondan sonra ben girerim ameliyata.
Allah korusun.
Direkt mide ameliyatına girerim ben de.
Evet.
Neden?
Bunu yiyemeyiz yani hepsini.
Yeter.
İmkan yok.
Hepsini yiyebilirsiniz aslında biraz zorlasanız.
Hı?
Bayağı zorlamamız lazım Fatma.
Ya ana yemek menüsü kıvamında şu anda bayağı büyük.
Bana bunu damardan verin o zaman. Yani <laughs> evet ben nasıl ne yap?
Damardan mı? Ama siz her şeyi damardan istiyorsunuz. Serum istiyorsunuz.
Yani hakikaten ama hakikaten yenmez değil mi Zuhal Hanım?
Yani akmıyor, gitmiyor.
Yani imkan yok.
Biraz fazla bir
Bir de
Bıçak
boy.
kuru. Çok da kuru olmuş.
takılıyor yani. Pidenin
Kesmiyor
Fatma Hanım şey
içinde
zaten. Burayı kesinlikle
sorabilir miyim?
Teker teker birbirimizi dinleyerek.
kesmiyor.
Hamur, mayalı hamur değil mi?
Evet, mayalı hamur.
Bir tık ince açsaydınız daha iyi olmaz mıydı?
Gayet ince, inceliği böyle olur.
Yo hayır, daha ince olur.
Hayır, böyle olur inceliği.
Daha ince olur hanımefendi.
Kuru olmuş o kadar.
Kuru, yağı da yok, evet.
Bekle tabii ha, birazcık kurumuş olabilir ama kuru değil yani. Gayet ıslak. Çok da ıslak olduğu zaman bu sefer de yağlı ve
Şimdi yağlama ya, bakın zaten şöyle yağlama olduğu için yani önce yağına batırıyoruz ya sosun. Ya etrafından yağ akması gerekiyor normalde.
ya yağlı zaten yeterince yağlı yani daha fazla ne kadar yağ olabilir ki bunda?
Sıcak olmalı. Yağı şu an donuk.
Sıcak bence.
Hayır, sıcak değil.
Hayır.
Lütfen.
Bir saniye.
Yağlama sıcak yenmeli.
Şöyle bir yağlama.
Evet, tam olarak bu.
Kenarlarından yağ akmalı. Evet bakın böyle lavaşı dörde katlayıp önce yağına batırmanız lazım uçlarını.
Akması lazım.
Öyle yaptım zaten,
Daha sonrası.
Ben
Ama
öyle yaptım.
lahmacun diye yedim bunu.
işte kuru gibi.
Bir dinleyelim Nedim Bey. Bitirmedi henüz.
Evet.
Yani şu an bu kuru. Evet iç lezzetinde bir sorun yok. Ama kuru yani bu. Hamurlaşmış ve üstelik. Yani sosu içine çekmiş ya, hamurlaşmış.
Olmamış.
Az önce kuru dediniz, şimdi sosunu çekmiş diyorsunuz. Nasıl olacak bu?
Kuru ya hani o yüzden sosunu çektiği için bakın hamur olarak kalmış, lastikleşmiş. Bakın görüyor musunuz?
Alakası yok, hayır.
Ama hakikaten doğru, bu doğru. Lastikleri, evet.
Öyle mi Nedim?
Alt katları öyle gösterebilirim isterseniz.
Siz bir şey yoğurt bulaşmış.
Evet, bana hep bir şey bulaşıyor.
Biraz hamurlaşmış. Bakın. Ortalar çok fazla kalın olduğu için sıcaktan bakın hamuru buralar. Ne yazık.
Ama yumuşaması lazım. Zaten öyle olması gerekiyor.
Ama o zaman bir tık daha fazla yağla yumuşatmanız lazım. Şu an kat kat sıcak sıcak, yani yağı yok. Çok daha kalın bir hamur olduğu için üst üste girmiş, hamurlaştırmış içi. Dışında öyle üst katlarda o kadar hamurlaşma yok ama iç katlar çok daha fazla hamurlaşmış. Yani evet, bunu yapmak evet kolay bir şey değil. Elinize sağlık.
Değil tabii.
Evet.
Bu
Emek lazım.
Evet
O ayrı.
kadar kat çıkmak,
gerçekten emek var.
11 kat emeğine sağlık.
ellerinize sağlık.
O ayrı.
Emek var.
Tabii ki el açması yapmışsınız. Hiç hakkınızı yemeyelim.
Yani doğa şimdi 3 tane 4 tane yapsaydım gayet daha şey olurdu.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ama şimdi 11 tane olduğu için tabii birazcık haliyle
Hı hı. Hı hı. Olabilir. Ben de biraz daha sıcak olmasını beklerdim. Çok sıcak değil.
aslında fırında beklettim ama
Yani biraz daha yağ, öyle mi?
Fırındaydı aslında biliyor musunuz? Siz gelene kadar bayağı ben bir baktım.
Bir tık daha sıcak olsa.
Ama 11 kat olmasa ne olur ki? Yani 3 kat da yapabilirdi yani.
Ha, bir de o da var. Hani lezzete odaklansak.
Standardı 10-12 kat arası ya,
Hayır hayır.
yani
belki hanımefendi ona odaklanmıştır.
Bir restoranda bir yemek için giderdi ama bu tadımlık olduğu için
bence lezzetini beğendiniz mi onu konuşalım.
İç harcını beğendim ben.
İç harcını ben de beğendim.
Bence de lezzetli.
Kıyma güzel, lezzetli ama ara katlarda mesela kalmamış.
İç harcını beğendim.
Bakın burada kıyma yok. Boş.
Var aslında, içine kaymış.
İçine kaymış işte. Yani hepsi
Evet.
Keserken oldu o.
eşit dağılmamış.
Doğru.
Keserken oldu.
Yani iç harcınız çok güzel. Böyle dolu dolu belki yapsaydınız çok lezzetli bir şey
Tadı çok güzel evet.
Tadı lezzetli.
yiyebilirdik. Evet, elinize sağlık.
Ben Fatma Hanım emeğinizi göz önünde bulundurarak konuşuyorum. Şimdi bazı katlarda dediği gibi kıyma yok. Ya belki de koydunuz ama kaydı. Buna bir şey diyemem.
Kaydım.
Nasıl koydunuz bilmiyorum. Bir de şu katmanda şuna takıldım. Şimdi normalde dört köşe yapıp yağın içine bandırmanız lazım.
Öyle yaptım.
Ama burada gördüğümden üzere yani böyle dedektif avını izlermiş gibi düşündüğümüz zaman burada yağ yok. Yani bunu nasıl bandırdınız? Ya da şöyle bir şey oldu.
Değişik bir.
Bazı katlara tamam hadi bazılarını daldırdım.
Hayır.
Bazılarının üstüne kaşıkla yağ süreyim mi yaptınız bilmiyorum.
Hepsini daldırdım. Sorabilirsin. Hepsini daldırdım.
Kıymanın tadı güzel, iç harcının tadı güzel. İncelik olarak baktığım zaman bir tık daha ince olabilirdi ama okey, kabul edilebilir.
Çok da kalın değil.
Kalın değil
Yani kalın değil
Çok da
yani, kalınlığına bir şey
yani.
kalın değil.
demiyorum. Kalınlığına okeyim ama ben yağlama dediği zaman ben Memleketinde de yedim. Böyle ısırdığın zaman yani
Ben de yemiştim Kayseri'de.
Sıcak sıcak çok güzel.
bunu
Benim de arkadaşım
Evet.
saramayıp böyle yağlı yağlı akması lazım
yapıyordu.
Evet.
bunun içinden. O konuda o yüzden beğenmedim.
Olayı o. Doğru söylüyorlar.
Aynen.
Ya lezzeti çok güzel.
Yağını biraz az.
Lezzeti güzel, beğendim. Ama
Yağ biraz az.
Aynen. Yağ az.
Yağlama ya adı üstüne böyle vıcık vıcık gerçekten o yağlar böyle
Evet.
O olabilir ama
dökülecek yani. Nedim Bey?
Ben bilmediğim bir şeyi yedim ama yemedim.
Hiç daha evvel yemediniz.
Ama şey yani hakikaten biraz şey olmuş, böyle lastik gibi olmuş. Yoksa ben lahmacun gibi yedim bunu. İki tane yedim ama şey yani hakikaten zor çiğneniyor. Biraz yani biraz da belki de bekleyince de böyle oluyor ki ama bence bu kadar çok kat yapmamak böyle bir yarışmada.
bunun
Hayır hayır, tadımlıksa eğer hani tadımlıksa daha az kat o yemesi.
Belki bize porsiyon olarak daha küçük bir porsiyon
Küçük verebilirdi.
Evet, daha evet, daha küçük olabilir.
gelebilirdi. Daha şey olabilirdi.
Bu yazık oldu. Bu kadar emek, bu kadar emeğe yazık. Kart alıyorlar ama değil mi?
Eline sağlık Fatma. Tabii emek var. Eline emeğine sağlık.
Evet, tabii tabii çok emek var.
Kolay bir iş değil. 2,5 saatte bunu bu kadar kat yapmak.
Evet.
Ama keşke yağ ve kıyması daha bol olaydı. Dediğiniz gibi daha bir de küçük. İşte kaymış da birazcık. İşte bu kadar çok kat yapınca tabii ki katlı olması güzel ama bir tık daha ince olsaydı zaten daha böyle böyle yumuşacık bu böyle böyle. Hakikaten yağlama kayar gider böyle.
yağsız olmuş, kuru olmuş, yok bilmem şöyle olmuş, böyle olmuş. Çok sinirlendim artık.
Kayseri yağlamasının sadece iç harcını beğendim. Hamuru lastikleşmişti. Hiç güzel olmamış. Sadece emek verip 11 kat hamur açmış, o kadar.
Kayseri yağlaması da evet el açması bir hamuru vardı fakat iç harcı lezzetliydi. Hamurları daha kalın, iç tarafına doğru çok hamurlaşmıştı. Ve katların bazılarında kıymalar içe doğru kaymıştı ne yazık ki. Orada bir bütünlüğü yakalayamamıştı ama ciddi bir emek vardı tabii ki orada da.